Buna inanamayabilirsiniz ama bu yapılar aslında insan kalıntılarından yapılmış ve suya bırakılıyorlar. Peki ama neden? İlk bakışta tuhaf görünse de bunlar bir nevi yeraltı mezarlığı ve asıl amacı deniz canlıları için yeni bir habitat ortamı yaratmak. Yapı aslında ölen kişinin külleriyle katkısız, yani çevre dostu betonun karıştırılmasıyla oluşturulan bir resif topudur. Tamamlandıktan sonra izin verilen bir okyanus bölgesine taşınıyor. Ardından okyanus tabanına yerleştiriliyor. Bu resif toplarını okyanusa yerleştirerek tıpkı doğal mercan resifleri gibi yeni sualtı ekosistemlerinin oluşumuna katkıda bulunuyorlar. Aileler ayrıca resif topunun oluşturulmasına katılabilir, el izleri veya mesajlar gibi kişisel dokunuşlar ekleyebilir veya ölen kişiye ait küçük eşyalar ekleyebilirler.